Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Alak suresi on üçüncü ayetinde Rabbimiz buyuruyor. Era'eyte in kezzebe ve tevella. Ne dersin ya bu alıkoyan yalanlayıp yüz çevirdiyse diye tercümesini yaptığımız ayetin kelime manalarına bakalım. E istifham soru hemzesidir. E ra'eyte, ra'a, yara, tera ve ru'ye ve farklı şekillerde kullanımıyla Kur'an'da yüz defa geçen bu kelime sen gördün mü? İn eğer manasında şart harfidir. Buna harf şart denir. Şart harfidir. İn kezzebe ve tevella. Kezzebe yükezzibu fiilin kökü kezibedir. Ve bu fiilin ve yine müştakkatı dediğimiz farklı türevleri Kur'an-ı Kerim'de yüz defa geçer. Ve tevella fiilin kökü veliyedir. Tevella valid ve farklı şekillerde yine bu fiilin de kullanımı yüz defa Kur'an'da geçer. Bu ayet-i kerimeyi müfessirler iki şekilde tefsir etmişler. Birincisi, iki yorum vardır. Birincisi hitap Resulullah'adır. Eğer Resulullah'a hitapsa şu manaya gelir. Ey Muhammed, sen doğru olduğun, hakkı söylediğin halde eğer o namazdan alıkoyan azgın yalanlıyor, inanmıyor ve öyle yalanlamakla, imansızlıkla haktan yüz çeviriyor, tersine gidiyorsa iyi olur mu? Namazı yasaklayan azgına hitap olduysa ikinci yoruma göre, manaya göre, ey okulu namazdan alıkoyan azgın insan, eğer okul senin yasaklamanı dinleyip hakkı yalanlarsa, namaz kılmayıp tersine hareket ederse iyi mi olur? Evet, bu ayeti kerimeler Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ve onun gibi olan, onu takip eden bütün müminlere bir e, indirilmiş e, ve Ebu Cehil ve Ebu Cehil'in yolunu takip edenlere bir uyarı olarak genel anlamda bütün insanlık için bir uyarıdır. Bütün insanlığa seslenmektedir ve ayetlerin içeriye alındığında demek ki e, bu zorbaların eleştirildiğini bu ayeti kerimelerle görüyoruz. Allah Azze ve Celle kendisinden korkan, kendisinden korkup sorumluluk şuuru içerisinde bulunan bir kimsenin ibadetten ve dinin emirlerini yerine getirmekten engellenmesini kabullenmediğini, bu azgınları uyardığını bu ayet-i kerimede anlıyoruz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.